Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. sınıf Türkçe 180, 181, 182, 183 ve 184. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz tavşan ve kaplumbağa. İlk sorumuzdan başlayalım. Spor denince aklımıza ne geliyor? Spor bizlerin sağlıklı bir şekilde geleceğe adım atmamız açısından önemli bir faaliyet olduğunu belirtmemiz gerekir. Spor denilince aklımıza dengeli ve düzenli beslenme, sağlam bir vücut yapısı, sağlam zihin yapısı, etkinlikler, güçlü bir görüş açısı ve sağlam bir yapı, hastalıklara karşı korunma bir beden ve sağlık gibi kavramlar spor denince aklımıza gelecek olan kavramlar arasında ifade edilebilir. Arkadaşlarınızla futbol, basketbol, tenis, koşu, voleybol gibi sporların canlandırmasını yapın. İsterseniz bununla ilgili sessiz sinema oyunu oynayabilirsiniz. Bu etkinliği sınıfta yapacaksınız. Koşu sporu ile ilgili yaptığınız araştırmayı sınıfta sunun. Günümüzde çocuklarımızın en iyi şekilde yetişebilmesi için koşu sporunun en küçük yaştan itibaren çocuklarımıza aşılanması ve beden ve zihin yapısının en üst seviyeye çıkması gerekir. Küçük yaştan itibaren çocuklarımıza dengeli ve düzenli beslenmenin faydalarını anlatarak çocuklarımıza dengeli beslenme olgusunun aşılandıktan sonra beden ve zihin yapısını en üst seviyeye çıkarabilmesi amacıyla koşu sporu adapte edilerek vücut ve kas sisteminin en üst seviyeye çıkarılması ve gelecek tehlikelere karşı güçlü bir şekilde durmaları sağlanması gerekir. Sonuç olarak çocuklarımıza gelecek hastalıklara karşı ve zararlara karşı beden yapısının en üst seviyeye çıkarılması amacıyla koşu sporunun ülke geneline yayılması ve çocuklarımıza adapte edilerek sağlam bireylerin yetiştirilmesi önem arz etmektedir. Metinle ilgili görselleri inceleyelim. Sence metinde nelerden söz ediliyor olabilir? Metin tavşan ile kaplumbağanın yaptığı yarıştan söz ediyor olabilir. Metini bir kez daha dinleyelim. Metinden hareketle kelimelerin anlamlarını tahmin edelim. Övünmek, bir kişinin bir konuda kendisini üstün görmesine övünmek denir. Yarışma, kişiler arasında belli bir konuda belli bir kurala dayalı olarak yapılan etkinliklere, başarı elde edenlere ödüllerin verildiği etkinliklere yarışma adı verilir. Alay etmek, bir kişinin başka kişi veya kişilerle belli bir konuda aşağılanması veya alay edilmesine alay etmek anlamına gelir. Gayretli, belli bir konuda bir kişinin başarı elde etmesi amacıyla çabalaması, mücadele etmesine gayretli denir. Metnin konusunu ve ana fikrini yazalım. Metnin konusu kendini beğenmek. Ana fikri kendimizi büyük görmemeli, kibirli davranmamalıyız. Metne farklı bir başlık yazalım. Benlik dünyası, bencillik mi? Hayır. Bencillik kötüdür gibi örnekler verebiliriz.
Dinledim, anladım, soruları cevaplıyorum. Hemen bakalım sorulara. Sizce tavşan yarışmayı kazanabilir miydi? Niçin? Tavşan yarışmayı kazanabilirdi çünkü tavşan kaplumbağaya göre daha hızlı koşan bir hayvandır. Tavşanın davranışını doğru buluyor musunuz? Neden? Tavşanın davranışını doğru bulmuyoruz çünkü kibirli olmak doğru bir hareket değildir. Yarışı niçin kaplumbağa kazandı? Tavşan kendini büyük gördü, kibirlendi. Kaplumbağayı küçük düşürmek için bitiş çizgisine yakın bir yerde uyuyakaldı. Böylece geçen zamanda kaplumbağa da yarışı bitirdi. Tavşan ile kaplumbağanın kişilik özelliklerini karşılaştıralım. Tavşan kibirli, kendini beğenen, rakibine saygı duymayan, onu küçük gören kişisel özelliklerine sahiptir. Kaplumbağa rakibinden korkmayan, çalışma ve azmin bir şekilde başarı getireceğine inanan, çalışkan bir kişisel özelliklere sahiptir. Kaplumbağaya yarışmada gösterdiği başarıdan dolayı tebrik etmek için bir kart hazırlayın. Daha sonra tebrik mesajı yazın. Sevgili kaplumbağa, yarışmada rakibinden korkmayan, çalışma ve azmin bir şekilde başarı getireceğine inanan çalışkan bir yapıya sahip olduğunu bütün herkese gösterdin. Bu kişisel özelliklerin bütün herkese örnek olması dileğiyle başarılarının devamını dileriz. Yarışmada gösterdiğin azimli, süreklilik ve başarı için seni tebrik ederiz. Oynadığınız bir oyunla veya katıldığınız bir yarışmayla ilgili anınızı yazınız. Peygamber Efendimizin hakkında yapılan Kutlu Doğum Haftası yarışmasında Peygamberimizle ilgili güzel bir şiir yazmış ve yarışmaya katılmıştım. Bütün duygularımı kullandım bu yarışmada. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ilgili güzel şiirim derece yapmış ve ilçede ödüllü olarak gururlandırıldım. Peygamberimizle ilgili kazanmış olduğum ödül hem ailemi hem sevdiklerimizi onurlandırdı. Evet, gelecek dersi hazırlık etkinliğimiz var. Bunu da gene kendiniz yapacaksınız sınıfta. Küçük birer saksı, biraz da toprak getirin. Bir hafta boyunca annenizin pişirdiği sebze yemeklerini yiyin ve bunların adlarını öğrenin denmiş. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfacevapları.com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.